Şunu da hiç böyle takmayı sevmem. Vlog'a hoş geldiniz. Bugün Hakan'a muhteşem bir bilgisayar almaya gidiyoruz. Hemen yola çıkalım istersen.
Bugün benim en mutlu günüm. Koşalım.
<laughs> Tamam, hadi gidelim.
No sleep, my veins run dry, I'm empty. I can't see, I'm blinded by this concrete. And I should call you, see what you've been up to. I've been wondering, how far did you go in 7 months? I bet you're happy and don't think that much about me. Here I am.
Şimdi bu kurabiyeyi deneyeceğiz. Sırf bu kurabiyeyi denemek için geldim. Hazır mısın?
Bir şeye benziyor.
Çok güzel. Neye benzettiğimi söyleyeyim mi? Limonlu popkek.
Aynısı.
Keşke onu yeseydik, o 4 lira. Evet, şu anda.
Mac sen alacak gibi davranıyorsun.
Evet, ben <laughs> hadi gel seni çekeyim. Evet, heyecan.
Tamam, yok yok, vazgeçtim, vazgeçtim, vazgeçtim.
Tamam, o zaman <laughs> ben hiç rahatsız olmuyorum.
Çok rahatsız oluyorum.
Beni çekebilirsin.
Evet, yeni bir borca girdim.
Evet, şu anda
Tam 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 şunun yüzünden.
birazdan girip alacağız. Sonra evde bir de kutu açılışı falan yaparız. Aşırı merak ediyorum. Yeni bir borca girdim.
<laughs> Evet.
<laughs> Ama sıkıntı yok. Öderiz.
Yeni bu ya borç değil ki. Yani direkt ödedik aslında.
Yani evet, aslında şey, benim bilgisayarımı satıp sana bilgisayar aldım.
Büşra'nın bilgisayarını zorla sattım.
<laughs> Bir önceki vlogu eğer izlerseniz anlarsınız.
Evet.
Benim bilgisayarımı satıp Hakan'a bilgisayar aldım.
Evet, tam olarak böyle oldu.
Teknik olarak böyle, evet.
Evet.
Arada küçük bir nüans var.
Evet, onu öğrenmek için siz öbür video.
Neyse, o zaman gidip alalım hadi.
Çok yapacağız sanmıştım gibi.
<laughs> Şimdi Hakan'ın bilgisayarını aldık. Ben aşırı açım. Hemen böyle atıştırmalık bir yere gideceğiz. Hemen bir azıcık karnımı doyuracağım. Sonra eve dönüp bilgisayar açacağız. Değil mi Hakan?
Evet.
Wanna be free of this heart, yeah. Wanna feel your arms around me. I need you more, need you here, more than I would like to admit. Let's forget about tomorrow, yeah. Should I hide away forever? Should I close my eyes and never again hold you tight?
Merdiveni çekemedim ama olsun.
Düşüşü mü çektin?
Onu da çektim, evet.
Böyle hani sinematik falan olsun derken düşüş mü çektin?
Daha doğal oldu.
Daha iyi.
Never again hold you tight, call you mine, think about you every time.
Evet, şu an tam yağmur başladı. Bize eve varmak üzereyiz ve bilgisayarı açacağız şimdi. Çok Yes!
Evet.
Heyecanlıyız. Çok çok heyecanlıyız. <laughs> Mona Lisa yok. Mona Rosa, bugün bende bir hal var. Seni görmeliyim. Kapat perdeleri Mona Rosa.
Aç perdeleri Mona Rosa. Neydi?
Perdeleri değil, doğalgazı kapat.
<laughs> Hava çok... Niye bu kadar sıcak?
Ciddiyim. Çünkü doğalgaz açık.
Kapat birazcık. Çok sıcak olmuş. Hava çok güzel görünüyordu. Sadece böyle kot ceket giydim. İçimde de böyle body var sadece.
Sus, al su iç. Biraz bekleyin. Kediye benziyorsun.
Hakan hazırlıksız yakalandı. <laughs> Temizlik yapıyor size rezil olmamak için. Temizle bakayım oraları. İşin ne senin?
Sirkeli su.
Bir kurtulamadık şu sirkeden ya. Hadi. Temizle bakalım. Bu arada şurada benim vesikalık fotoğrafım var. Bu arada vesikalık fotoğrafta o kadar kötü çıkmışım ki. Geçen hafta Akbil için çektirdim. Çok kötü kokuyor. Mesela şu an bunu sıktın. Etraf inanılmaz derecede sirke kokuyor. Ya o kadar kötü şu an sirke kokuyor ki çok kötü.
Ya 15-20 dakika duruyor gidiyor Allah aşkına.
Ben koku iyi kokması lazım evin. Ha, bu arada wallpaper'ımı değiştirdim. Size onu göstereyim. Yeni wallpaper'ım bu. Ben şey yaptım. Hazırladım. Neyse bari yardım edeyim temizliğine. Şu sirke kokusu bir an önce bitsin istiyorum. Şu an mesela bu sirkeli su, işte o sprey, sıktığı sprey ne kadar iyi temizliği olursa olsun iyi bir koku yaymadığı için ben temizlik yapmışız gibi hissetmiyorum. Ve aynı zamanda elime de bulaştı. Elim sirke kokuyor şimdi. Bilmiyorum ya. Hani yanlış mı düşünüyorum ama. Of çok kötü kokuyor ya. Ne yaptın?
Söylenme artık.
Ne düştü?
Hiçbir görevini yapmamışsın.
Ya masada zaten tırnak makasının ne işi var? Bana tırnak makasını götür diyor. Düşürdün şimdi. Bunu alalım. Evet, şimdi bunu alıyoruz. Yerine koyuyoruz ve görevim tamamlanmış oluyor. Bunu alıyoruz. Tuvalet dolabına yerleştirdim. Görevim bitti. Tamamladım. Başka ne yapacağım?
Diğer bütün görevlerini ben tamamladım.
Başka hiçbir görevim yoktu ki. Evet. İş bilgisayarını buraya koydum. Klavyeyi alıyorum. Klavyeyi de buraya koydum. Mükemmel bir masa tasarım yaptım. Hemen size masayı göstereyim şimdi. Son hali.
Bir kere daha silelim.
Tamam, ben o zaman alayım bunu. İkinci kez iş yapmış olacağım ama. Eline yakışıyor ha. Hatunum benim. Şöyle biraz oturayım. Klavyeyi getirmem gerektiği zaman söyle, getiririm.
Hı.
Kucağımda bekletiyorum. Şu evin duvarlarını böyle griye boyayacaktık. Bir boyayamadık. Biz boyayamadan taşınacağız. Sonunda!
Vallahi ya şunu sonradan aldım. İhtiyacı vardı.
Evet, bu kabloyu çok uzun süredir Mac Mini bekliyordu. Açalım mı kedicim?
Kutusu bu şekilde. Ama ağır. Biraz ağır yani normal bir şeye göre. Ben hep bir Apple kutusu açarken, bilmiyorum biliyor musunuz?
Evet.
Yani şu an eskiden iPhone 6 çıktığında bayağı olay olmuştu ve ilk iPhone 6'yı alan kişi telefonu düşürmüştü böyle. Avustralyalı bir genç.
His name's Jack.
İlk iPhone alıyor falan, böyle millet deliriyor ne varsa sanki.
Evet, ilk kez büyük ekranlı bir iPhone çıkmıştı çünkü.
Aynen bayağı. Ya öyle de telefon yani, anladın mı? Neyse o da düşürüyor işte. Aklıma o gelir hep. Lift off.
Wow. Laptop için birazcık küçük değil mi? <laughs> Bir şey söyleyebilir miyim? Şu stickerlar neden veriliyor?
Hiçbir fikrim yok.
Bak gerçekten hani ona yakın Apple ürünüm oldu.
Hiçbir fikrim yok.
Ve bu stickerlardan <laughs> bayağı var bende. Ve hayatımda hiç kullanmadım.
Yani bilmiyorum bunu nereye yapıştırırsın? Şunun üstüne mi yapıştıracaksın? Hiçbir mantığı yok bunun.
Bunu aslında bak, bunu yapmak yerine bunlar harcadığı parayı gerçekten bak yanına Mahmut Efendi kahve koysan daha çok işime yarar, kahve içeriz. Bu ne? Sticker ne? Şunları açmak çok zevkli geliyor bana.
Evet.
Arkadaki vesikalığın da bana bakışı.
Evet, bunun güç kablosu bu şekilde.
Ve cihazımız hazır.
Son bir parça daha. Bir ASMR daha.
Nerede var?
Şu siyah var.
Onu çıkarma. Aa, kalsın o.
Bebeğim neye sokacağız kabloları?
Ha. <laughs>
Bir ASMR daha sese.
Çıkmıyor ki ses.
Tamam, yakın.
Allah çıkmadı <laughs> ses işte. Ben de çıkarma diyorum. Burada delikler varmış. Çok güzelmiş.
Aynen. En güzel tarafı bir sana daha yeni.
Keşke benim de olsa. <laughs> Tekrar. Ama ben de çok özeniyorum ya. Baksana masanın estetikine bak bak. Klavyem burada. Tamam mı? Bırak. Klavyem burada. Mouse'um burada.
O zaman 1 milyar tane kıyafetin olan dolabını biraz küçült.
Mac şeyim.
Yerine bir masa koy ve sana verdiğim monitörle birlikte bilgisayarı kullanabilirsin.
Bu arada Hakan'ın daha önce de Mac Mini'si vardı.
Evet.
Sonra Mac Mini'sini sattı çünkü benle kahve içmeye, hayalet sevgilimin sözlerini yazmak için kahve içmeye gelemiyordu. Ben de dedim sat onu, laptop al. Sonra işte şunu aldı zaten. Şuradaki gördüğünüz MacBook'u aldı.
Ben 10 gündür şu anı bekliyorum.
Yes. <laughs> 10 gündür bilgisayarı yok. Şakasız. 10 gündür ne yapıyorsun sen?
Wi-Fi ile uğraşmamak için.
Ne bulduysam giydiğim bir cumartesi gününe hoş geldiniz. Bugün görüldüğü üzere bir temizlik var. Kamerayı hiç böyle açmak istemezdim ama gerçekten. <laughs> Yarın akşam Hakanların ailesi bize yemeğe gelecekler. O yüzden bir ev topluyoruz. Normalde şu... Bir dakika göstereyim. Normalde şu valiz şu kapının arkasındaydı her zaman. Ama çok yer kaplıyor. Ben bunu yatağın altına koyayım en iyisi. Yani şurada böyle bol bir yer var. Ama hani toz olur falan diye şöyle bir çöp poşeti buldum. Daha büyüğünü bulamadım. Buna böyle bir şey yapıyorum. Sığdırmaya çalışıyorum.
Açık konuşmak gerekirse normalde burada çok büyük güzel bir çalışma masam vardı. Monitörüm falan vardı. Onları kaldırdım. Çünkü kombin videosu için alan açmam gerekiyordu. Hani açıkçası bu konuda yani mecburdum bunu yapmaya. Onu kaldırdım. Şimdi de yani şu dolap bir de şu dolap fazlalık geliyor. Yani olabildiğince alan açmam gerekiyor bu küçük odada. Neyse belki benim de kendi evime çıkınca evimde yer olur. Orada yaparım. Tam böyle bir milimle bu girmiyor buraya. Bir de şöyle bir şeyim var. Buna böyle sırt çantalarımı koyuyorum. Yani benim genelde kullandığım şey sırt çantası. Böyle hepsini üst üste koyduğum bir raf. O da yine normalde şuraya tıkılıydı. Ama o da çok yer kaplıyor. Onu ne yapacağım bilmiyorum. Belki sırt çantalarımı üst üste koyup şurada bir dolapta şu kısımda bir yer var. Şu askıların şu kısmında, alt kısmında. Burada kullanmadığım şeyler var işte, saç düzleştiricisi falan. Belki oraya sığdırırım diye düşündüm. Bilmiyorum. Evet, mecburen bu ebeveyn banyosuna gidecek. Biz ebeveyn banyosunu kullanmıyoruz. Oraya böyle genelde kullanmadığım şeyleri koyuyoruz. Bir sorayım yer var mı diye. Anne, benim ebeveyn banyosunda valizim için yer var mı? Yatağa sığmadı. Burası bizim ebeveyn <laughs> banyomuz. Burada alakasız her şey var. Mesela şu sanırım sarımsak. Burada böyle kutular var. Şu benim mikrodalgam. Öyle bu Yiğit'in bataryası. En son artık bu valizi de koydum buraya. Görüşürüz. <laughs> Yani gayet gizleniyor. Tuvalet olarak kullanmak yerine böyle kullanmak çok daha mantıklı. Böyle eski odamın hali çok daha güzeldi bu arada. Hani burası falan inanılmaz güzel yapmıştım. Hatta bir tane profilimde oda turu var. Onu izleyebilirsiniz. Şuraya koyacağım, ekleyeceğim. Orada odamın eski halini görün. Gerçekten çok güzeldi. Şimdi böyle video çekme uğruna buraları hep böyle boşaltmak zorunda kaldım. Olsun. Şimdi mesela buraları toplayacağım. Şu kutunun içinde böyle elektronik şeyler var işte. Kablodur, ne bileyim pasaport da buradaymış. İçinde böyle kurdele falan var. Böyle buraları bir elden geçireceğim. Şuralar çok karışık. Ayakkabılarımı normalde ben böyle kalıp takıyorum. Nerede? Hiçbirinde yok artık. Ha, mesela şöyle ayakkabılarıma normalde kalıp takıyorum. Şekli bozulmasın diye. Ama kombin videolarından dolayı çok sık hepsini giyip çıkardığım için artık benim için çok zor olmaya başladı. Ben de bütün ayakkabı kalıplarımı bu spor çantamın içine topladım. Bayağı var içinde. Bunu böyle yatağın altına kaldıracağım. Tamam. Şunu da yine alayım. Bu da içinde ne var diye böyle bakıp şey yapmayacağım. Annem banyoyu, babam da balkonu temizliyor. Ben hala hiçbir aşama kaydedemedim. Babam ekmek almış. Çok çıtır böyle tazeydi. Üstünden böyle ala ala ekmeğin yarısını bitirmişim. Yani yiyip geldim. <laughs> Evet, bu yedek tripodum. Bunu alalım. Bilmiyorum fark ettiniz mi artık videoları hem telefona değil kamerayla çekiyorum hem de iki farklı açıdan çekiyorum. Bir karşıdan düz kamerayla, bir de buraya bir tane aynasız kameramı koyuyorum. Editte çok zorlanıyorum. Çok fazla zamanım alıyor. Ama bence hani belirli bir süre içerik ürettikten sonra üstüne bir şey katmak gerekiyor. Yani nasıl daha iyi yapabilirim falan diye düşünüp böyle bir yöntem buldum. Bu tripodum çok eski. Ta biz üniversiteye giderken Hakan bana hediye almıştı bunu öğrenci zamanlarımızda. Bu da sonradan beraber <laughs> ortak aldığımız tripodumuz. Bu böyle bayağı kaliteli bir tripod. Bu da gimbal'ım. Şu çantamızı boşaltalım. Şuna da şu bilgisayar çantamı koyalım. <laughs> Yalnız sanırım dama deseni seviyorum. Çok güzel oldu bakın. Şimdi istediğim şeye kavuştum ama bu alan tamamen bana kaldı. Tam hani bu açıdan böyle çekimler de yapmak istiyorum. Yani çünkü hep şöyle yapıyorum. Beni hep siz böyle görüyorsunuz. Yani bu açıdan görüyorsunuz. Hatta şöyle dikey <laughs> böyle görüyorsunuz. O yüzden biraz böyle çekimi de değiştirmek istiyorum. Hani bu duvar gerçekten çok güzel. Onun dışında şu köşe de mesela çok güzel. Şimdi şöyle bir şey var. Benim böyle eski çalıştığım şirkette sunumlar hazırlıyordum. Onların hesaplamalarının olduğu böyle çok çok eski kağıtlar. Arkasında böyle neler var neler. Onları böyle anı kutuma koyacağım ama anı kutumu bulamıyorum. <laughs> Bilmiyorum siz de benim gibi çeri çöpü anı diye saklayanlardan mısınız ama o anı kutularımdan benim hemen hemen her şey çıkabilir. Çok alakasız böyle işte bir restorana gitmişimdir. Onun böyle mendili falan. <laughs> Çok tozlu. Size bir dakika şu Air Jordan'ları kaç liraya aldım göstereyim mi? Bakın 2021, şöyle göstereyim. 889 TL. Çok üzülüyorum böyle şeylere ya. Vallahi. Ayakkabı kutusundan böyle bir tane sticker çıktı. Bu çekmeceye bir el atmam lazım. Bakar mısınız? Hani her şey var içinde. Çok karışık. Ne nerede hiçbir fikrim yok. Her şeyi böyle içine attım.
Wanna be free of this heart, yeah. Wanna feel your arms around me. I need you more, need you here, more than I would like to admit.
Hakan çok komik sesler atmış. O yüzden onu arayacağım şimdi.
Yeah. Should I hide away forever?
Kardeşim açsana. Da rezil ediyorsun beni. Beni sevmeyi bırakmış olabilir mi artık? Bir daha hiç sevmiyor. Açmıyor.
I remember
Bu benim cüzdanım ve 2016 yılından <laughs> beri kullanıyorum artık. Rengi bilmiyorum orada nasıl çıkıyor da siyahtı bu. Şu an gri. Oho, siz neredesiniz ya? Siz yokken kendime yemek koydum. Bu ne biliyor musunuz? Yani ismini ben de bilmiyorum. Normalde salça konulmuyor. Bu havuç ve patates karışımı, bir de turşu falan var içinde. Böyle değişik bir şey. Ve siz yokken cipsim geldi. Sade. Bir adet baharatlı cips. Bir adet yeşil cips. Bir adet soğanlı cips. Ki bu benim en sevdiğim cipstir. Ve kurye kapıyı bu şekilde açtım. Yüzümü 4 saattir yıkamıyorum. <laughs> Kil maskesi muhtemelen artık yüzümü eritmeye başladı. Ben bunu yıkamaya gideyim. Ha bakın içi şöyle. Şöyle içi. Neyse, yüzümü yıkamaya gidiyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu bir tık böyle çok şey bir vlog oldu. Ama söz daha eğlenceli ve daha böyle eğleneceğimiz vloglarla gelecek. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz.